Buradan hepsine merhaba arkadaşlar. Buradan hepsine merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Ozan var. Durun arkadaşlar bir. Evet, buradan hepsine merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. E, oyuna yeni karakter gelecek. Bir dakika var. Ve gelecek az sonra. Tam onda diyordu.
Abi iş ben de gelmek istiyorum senin yanına.
Evet arkadaşlar, kulüp açacağız. Açalım mı?
Açar.
Hadi. Kulüp açıyoruz. Bu kulübe hepiniz gelebilirsiniz arkadaşlar. Kulübümüzün adı Pro Oyun olacak tabii. Tamam. Açıklaması
İyi oynayanlar mı gelir?
bence de. Dur, bunu halledip geliyorum arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi oluştur diyoruz. Dur. İlk önce değiştirelim şunu. Ne olsun?
Hı.
Bence bu olsun. Oluşturduk.
Ben şimdi...
Oluşturduk artık kulübümüzü. İsteyenler gelir arkadaşlar. Ozan ilk Ozan gelecek ilk önce arkadaşlar. Allah. Durun. Hadi.
Oha. Sen eski hesabını gördüm.
Ha, bu, evet bu. Tamam. Hoş geldin Ozan. Kabul et. Ozan merhaba.
Merhaba.
Birlikte ne yapalım? Şu yeni gelecek karakter hangisi ya? Saat on. on iki geçiyor. Saat onda gelecek dediler bana. Vallahi. Arkadaşlar ben oyun, Ozan gel oyundan çıkıp girelim. Evet arkadaşlar, şimdi giriyoruz. Sonucu haydi bağlansın. Bağlan.
Çevrim dışı değil. Hadi geliyorum.
Karakter nerede kaldı?
Az sonra geri gelir.
Yeni bir tane efsane türü gelecekmiş arkadaşlar. Yeni karakter de olacakmış. Bakayım şurada.
Markette Ender var ya. Düşünsene on, oradan e, alıyoruz şeyi.
Arkadaşlar hesabımı size göstereyim bu arada. E, yedi yüz elli bir kupayı. yedi tane sandığımız var. Az sonra açacağız sizlerle birlikte.
Evet, yedi tane.
E, ve e, bu kadar haritam var.
E, karakter sayımı da size göstereyim, altı. Sadece Rosa çıktı arkadaşlar. Sadece Rosa.
Arkadaşlar bana da sadece El Primo.
Evet.
Arkadaşlar siz koltuğu kutu için karakteri çıkartıyorsunuz.
Arkadaşlar şöyle bir tane e, bir şey söyleyeyim size, taktik arkadaşlar. Şimdi kolt kolt almak için şey yapın arkadaşlar. Nita'la oynayın oynayın oynayın. Sonra e, koltuğu aldığın almadan önce e, bir koltuğu alın, sonra bir tane kutu açın ve size El Primo ya da Rosa çıkıyor arkadaşlar.
Bana Rosa, bana El Primo çıktı abi ya da Rosa.
Evet, bana Rosa çıktı, o zaman El Primo. Beş tane elmasım var. Arkadaşlar biletler kaldıracaklar dediler.
Bu şey de yuvarlak.
Evet. E, ben de ama bilet almaya yakınım. Burada görüyorsunuz.
Benim benim bebim vardı. Çöpe gitti ama.
Evet, benim size göstereyim eski kulübümü arkadaşlar. Kulüp ara diyeyim. Pro oyun yazayım. O kulübün ismi de Pro oyundu. Arayalım.
Bak üstteki başkan.
Evet. Evet bu.
Bakın kuravı vardı.
Evet arkadaşlar, benim Crow'um vardı arkadaşlar. Bibim de vardı, Crow'um da. Ya. Bu benim kaçıncı hesabımdı? Evet. Birinci hesabım, benim üç tane hesabım vardı. İlk hesabımda e, Dynamike'a kadar almıştım arkadaşlar. Bir de Crow'um vardı, Bibim. E, onlar daha da iyiydi bende. E, sonra diğer hesabımda e, Pro'yun Y T. O benim Pro'yun Y T hesabımda şey vardı. E, o Pro'yun Y T'de ben kulüp kurmuş muydum ya? E, kulüp kurmamışım maalesef. E, on, onda da vardı. <coughs> Bir sürü karakterim vardı benim arkadaşlar orada.
Hadi abi ya. Ne yapacağız? Benim canım sıkıldı.
La bu ne? What? What is this? Benim bu kadar gücüm yok ki. Ha, bunun ikisini toplamı mı yoksa? Bilmem valla.
Kulübümüzde iki kişi var.
Az önce Fox diye bir tane adamla oynadım. Adam şey arkadaşlar, El Primo'la oynuyor. Hakkını vermiş. Fox İngilizce'de şey tilki demek ya arkadaşlar. Biliyor musunuz bilmiyor musunuz bilmiyorum ama Fox tilki demek. E, adam El Primo tilki gibi koşuyor arkadaşlar. Öyle bir hızlı ki tıkır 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 koşuyor. Fox. Bu arada Fox diye bir kanal var. Fox dediğimi zannetmeyin.
Arkadaşlar Jackie vardı. O diğer hesabımda. Sprout'un vardı. Sonra e, Taran vardı. Sonra Daryl, e, Rico, Tick, e, sekiz biti alacaktım arkadaşlar. Tam alıyordum. E, hesabım silindi. O iki hesabım da nasıl olduysa yani silindi. Arkadaşlar.
Arkadaşlar sekiz bit mutlaka seksen bit demelisiniz. Benim çok hoşuma gidiyor.
E, diğer hesabım telefon değiştirdiğim için gitti. O diğer hesabımda e, on sekiz miydi yirmi miydi? E, hatırlamıyorum, o kadar karakter vardı. O yeni karakter nerede kaldı gözünü seveyim. Yoksa gece on muydu la? Ha?
Üç tane şey var. Üç tane efsane.
Arkadaşlar biz e, bakıp geliyoruz hemen. Evet arkadaşlar, araştırdıktan sonra yeni karakter bayağı güzel olacak. Mayıs ayın Mayıs'ta bayağı güzel şeyler gelecek demişlerdi. Doğru. Doğrumuş vallahi, güzel. Arkadaşlar böyle yeni kostümler, e, yeni karakter e, böyle buzuldan gelmiş gibi. Haritaya da değişiklikler gelecekmiş arkadaşlar. Vallahi e, ben videoyu izledim, ondan biliyorum. E, bir de şey gelecekmiş ya arkadaşlar. E, bir tane kıt. E, ben üç yüz altmış taşa mı alıyorduk? Ya da paralıydı o, bilmiyorum arkadaşlar. Onun bedava olanında da böyle e, güzel güzel kupa ödülleri varmış. Onda arkadaşlar. Bedavasında da e, böyle elmaslar, kutular, e, ondan sonra mega kutu, büyük kutu, savaş kutusu.
Arkadaşlar.
Bedavada da mega kutu var. Azıcık ama. Öyle.
Arkadaşlar kupa yolumuz da değişecek. Bayağı güzel bir şey olacak.
Yok, kupa yolu değişmeyecek sanırım. Ben oraya bakamadım arkadaşlar. Ama biletler gideceği için bence değiştirmeleri lazım. Ben bilmiyorum değiştirecekler mi diye. E, biletler kalacak. E, arkadaşlar gel o zaman hadi başlayalım. Şöyle karakter seçelim. Arkadaşlar böyle e, oyuna bayağı güzel karakter e, skinler gelecek arkadaşlar. Öyle diyorlar arkadaşlar. E, ne yapsam biz? E, şöyle dur ya. Şöyle garip bir şey deneyeceğim arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar boya yeni şeyler gelecek. E, böyle yeni kutu şey gelecek mi onu bilmiyorum. Yeni kutu. O zaman gel hadi oynayalım.
Allah.
Arkadaşlar yeni karakteri size anlatsam, buzuldan gelmiş. Böyle silah e, mermisi şöyle garip bir şey atıyor. Shelly gibi aynı. Ultisi ise Shelly gibi böyle e, ne yapıyor? İtiyor geriye, bir de hasar veriyor. Değil mi Ozan? Bizim kesin bilgilerimiz e, hemen real model gelecek arkadaşlar. Yani yeni bir e, oyundaki bütün e, kostümleri olmayan karakterleri bildiğim ver gelecek. Sprout'a yaz teması teması olarak şey gelecek. Garip bir kostüm galiba arkadaşlar. E, arkadaşlar e, yani çok güzel kostümler var ya. Ciny'e böyle garip bir tane şeytan gibi kıyafet eklemişler. E, bayağı şeyler gelecek demişlerdi Mayıs güncellemesinde arkadaşlar. O yüzden yani hiç şaşırmadım. Ama bayağı güzel karakterler vardı. E, arkadaşlar e, bunu ya gece açacağız ya da e, karakter Karakter gelince yeni karakter. Yeni karakter böyle Dynamite'a benziyor. Yaşlı başlı ama buzullardan gelmiş.
Ben hazırım hadi.
Başka karakterlerle oynayalım. O zaman El Primo yaz.
İlk ben bununla oynayayım. Ben bunu çok...
<laughs> Her o zaman El Primo yaz. E, seninle birlikte bir bug yapacağız. Bakalım hala oluyor mu? O bug. El Primo yaz.
Ben hazırdım.
Galiba galiba e, şey yapmışlardı arkadaşlar. Onu bu, e, kaldırmışlardı o bug'u.
Ben şu anda El Primo.
Aa, ama zaten o boss savaşında değiliz gibi. Neyse oynayalım, ben size anlatayım. E, bayağı güzel şeyler gelecek demiştik. E, Pemeri model filan.
Ben El Primo'yum ya. Bildiğin hesaplaşmadaymış gibi şey yapıyor.
Pem bak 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 Pem'e bak Pem'e. Arkadaşlar Pem galiba su fışkırtıyor ya silahından.
Evet, bidon var.
Arkadaşlar Arkadaşlar şey Brawl Stars'ı daha da çekmemizi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ee, böyle garip e, özelliklerini göstermemizi istiyorsanız. Ya Brawl Stars'ta Oyunda bir sürü gizemlikler var. Zaten Brawl Stars'ın yapımcısı e, bize böyle e, garip ipucular bırakıyor. Biz de onları e, tahmin edip böyle tahmin çıkarmamızı istiyor galiba arkadaşlar. Değil mi Ozan? Şurada mesela robotun kafası var. E şöyle haritalara bakalım. Ozan çık çık. Çıkalım Ozan. Nasıl çıkacağız ama ya?
Çıkışım.
E, çıkışımız yok maalesef. Biz hemen geliyoruz arkadaşlar. Durun.